Bu videoda Türk Ali 5 kuyusundan gelen esnek boru hattının 2200 metre su derinliğindeki peçenek manifolduna bağlanışını görüyoruz. Bağlantı operasyonu öncesinde flanş yüzeyinin temizliği kamerayla kontrol ediliyor. Esnek boru hattının sonundaki bağlantı ekipmanı gemi vinci ile sarkıtılıyor ve geminin dinamik pozisyonlama sistemiyle manifold üzerindeki arayüzle kabaca aynı hizaya getiriliyor. Bağlantı sistemi manifolda indirilirken su altı robotları manipülatör kollarıyla bağlantıyı tutup tam hizalanmasını sağlıyor. Bağlantı işlemi bittiğinde vinç halatları robotlar tarafından çıkarılıp gemi vinciyle toplanıyor. Esnek boru hatları gazın kuyubaşı sistemlerinden toplayıcı manifoldlara taşınmasını sağlıyor.